Yemek Adası'na ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim hiç yorulmadan, zahmetsiz bir şekilde mantı nasıl yapılır, onun yapımını göreceğiz arkadaşlar. Gerçekten hem lezzetli hem de zamanınızı almadan pratik bir şekilde nasıl yaptım yapımını görelim. Öncelikle karıştırma kabımın içine üç su bardağı un, bir adet yumurta, bir çay kaşığı tuz, bir su bardağı ılık su ekleyerek hamur yoğurmaya başladım. Bu ölçüler tam ölçülerdir. Bardak ölçüm iki yüz milimliktir. Bu şekilde güzel bir hamur elde etmiş oluyoruz. Ne çok sert ne de çok yumuşak. Tam kıvamında harika bir hamur yoğurmuş oldum arkadaşlar. Hamurumuz dinlensin. Ben şimdi üç yüz gram kıymanın üzerine bir baş kuru soğanı rendeledim. Üzerine bir tatlı kaşığı karabiber, kuru nane ve pul biber ekledim. Bir çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Güzelce yoğurdum. Bu şekilde güzelce karıştıralım arkadaşlar. Bir baş kuru soğanı rendeledim. Çok küçültmeden ince tarafıyla orta tarafıyla rendeledim ki soğanlar su olmasın diye. Evet, iç harcımız da artık hazırdır. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Geçen gün markette şöyle bir mantı kalıbı gördüm. Daha önce hiç denemedim. Ben de sizinle beraber deneyeceğim. Görelim bakalım nasıl olacak. Şimdi hamurumuzu öncelikle yirmi dakika mutlaka dinlendirmemiz gerekiyor ki rahat açılabilsin. Eğer hamuru dinlendirmeden hemen yapım aşamasına geçerseniz siz açtıkça hamuru, hamur kendini toplayacaktır, açılmayacaktır. Dinlendirmemiz çok önemlidir arkadaşlar hamuru. Şimdi hamurumuzu dört parçaya bölelim. Daha sonra bunları beze haline getirelim. Tekrar tabağa aldıktan sonra yine on dakika dinlendirelim ki hamurumuz çok güzel açılsın arkadaşlar.
Evet, hamurumuzu yine bir on dakika dinlendirelim. Şimdi dinlendi hamurumuz. Yapım aşamasına geçelim. Tezgahıma biraz un aldım. Gösterdiğim şekilde arkadaşlar ilk hamurumu açmaya başlıyorum. İster merdane kullanın, isterseniz de oklava, fark etmiyor. Hangisi rahatınıza gelirse. Ama bu merdaneler çok rahat oluyor. Daha kolay açıyor. Ama kasnağın boyu biraz büyük olduğu için yeterli gelmiyor. Arada merdane de kullanabilirsiniz. Oklava da kullanabilirsiniz. Ben arada oklava kullandım arkadaşlar. Evet, arada bir kasnağı ölçünüz. Onun boyutuna geldi mi gelmedi mi diye. Kasnağın boyutuna gelene kadar açmaya devam edelim lütfen. Evet arkadaşlar, bu esnada mutlaka kasnağı unlamanız gerekiyor. Ben kasnağı unlamayı unuttum arkadaşlar. Benim hamurum tam kıvamında olduğu için yapışma olmayacak, fakat mutlaka sizin unlamanız gerekiyor. Çünkü üzerindeki kullanma kılavuzunda öyle yazıyor. Önceden bu kasnağı unlamanız gerekiyor diyor. Evet arkadaşlar, hamurumun kıvamını da görüyorsunuz. İncecik, çok güzel bir hamur elde etmiş olduk. İç harcımızdan gösterdiğim şekilde yeteri miktarda hepsini yerleştirelim. Bütün petekleri dolduralım bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini doldurdum. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Bir kat daha hamur yoğurmamız gerekiyor. Üzerini kapatmak için. Şimdi ikinci hamurumuzu da aynı şekilde pratik bir şekilde açalım. Bayağı da bir bereketli oluyor arkadaşlar. Gerçekten altı kişilik mantı çıkıyor bu ölçülerle. Ama tabii siz kişi sayısına göre fazla yapabilirsiniz, daha az yapabilirsiniz.
Evet, onu da ölçüyorum arada tam üzerini kapatacak şekilde büyütmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatalım. Evet. Gayet de güzel oldu. Ne çok ince ne de çok kalın. Bakınız. Şimdi isterseniz merdane yardımıyla, isterseniz oklava ile üzerinden bir geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka kasnağı yerleştirmeden önce kasnağı unlamanız gerekiyor. Bunu unutmayın lütfen. Evet, önce köşelerini alalım. Köşesinden çıkan parçaları da küçük küçük kesip haşlama suyunu atabilirsiniz. Onlar da haşlansın. Makarna gibi. Yani çöpe atmayınız. Bu şekilde kasnağın beyaz çizgileri dışına çıkana kadar, hamuru kesene kadar bu şekilde bir oklava veya merdane yardımıyla keselim arkadaşlar. Bakınız beyaz çizgiler çıktı. Bu şekilde iyice çıksın. Sonra zorluk çıkmasın diye güzelce bastıra bastıra. Evet arkadaşlar. Bakınız gayet kolay. Hiçbir yapışma meydana gelmedi. Unlamayı unuttuğum halde, çünkü hamurun ölçüsü, kıvamı tamdı. Evet arkadaşlar. Demek unlasaymışım hemen daha kolay çıkacakmış. Gerçekten çok eğlenceli. Ben bu mantı yaparken gerçekten çok eğlendim. Hiç yorucu değildi. Bakınız, bundan kolay mantı var mı arkadaşlar? Hiç gerek yok saatlerce elde yapmaya. Ben hep yıllardır o şekilde elde minik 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 yaptım. Ama lezzeti aynı. Hiç değişen bir şey yok açıkçası. O kadar zaman harcamaya hiç lüzum da yok. Bakınız incecik incecik dökülüyor. Şimdi ben tencerenin yarısına kadar su doldurdum arkadaşlar. Suyum kaynıyor. Tıpkı makarna haşlar gibi haşlayacağız.
Evet arkadaşlar, tenceredeki su kaynıyor. İçine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Şimdi hazırlamış olduğum mantıları toplayıp götürüp tenceremin içine boşaltıyorum arkadaşlar. on beş dakika kaynaması yeterlidir. Makarna haşlar gibi bu şekilde kaynasın. Suyun yüzüne çıktığı zaman pişmiş demektir mantılar. Bakınız incecik, hiç hamur değil, hiç kalın değil, görüyorsunuz. Hiçbiri de dağılmadı, parçalanmadı. Tam kıvamında nefis bir mantı yaptık arkadaşlar. Şimdi servis tabaklarını alabilirsiniz. Ben diğer ikinci hamuru da aynı yöntemle açtım arkadaşlar. Bu ikinci kasnaktaki mantıları da bir tabağa alıp buzlukta bir on dakika beklettikten sonra buzdolabı poşetlerini alıp havasını da aldıktan sonra dondurucuda saklayabilirsiniz. Elinizin altında her zaman mantınız hazır olur. Bakınız hiç birbirine de yapışmıyor. Böyle çok sevimli küçük küçük mantılar elde ettik. dört beş diş sarımsağı ben şu anda dövüyorum arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurt hazırlayacağım onun için. Diğer kalanları da ben pişirdim, dondurmadım ama dediğim gibi siz dondurabilirsiniz. Evet, bakınız harika oldular. Gerçekten incecik, çok lezzetli, harika mantılar oldu. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlayalım. Ben dört beş diş sarımsağı tuzlu tuz ile dövdüm havanda. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu hazırladım. Diğer mantılarımızı da tabağa alıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz, hepsini göstermek istiyorum. Ne yapışma, ne dağılma, ne parçalanma. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. Şimdi ben bir yemek kaşığından fazla tereyağını küçük bir tavada eritiyorum arkadaşlar. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar da kırmızı acı toz biber. Dilerseniz bir çay kaşığı kadar da salça ekleyip o şekilde kızartabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da kuru naneyi tereyağında güzelce dağılıyorum. Daha sonra sosumuz da hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu mantıların üzerine alalım yeteri miktarda. Daha sonra sosumuzdan da ekleyelim ve servise sunalım arkadaşlar. Gerçekten ben yaparken çok eğlendim. Hiç zorlanmadım. Gördünüz, çok eğlenceliydi. Sizlere de tavsiye ederim. Gerçekten büyük rahatlıkmış. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin. Beğendiyseniz eğer beğen tuşuna lütfen basın. Abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın.
Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.